Yeni projelerden iyi günler. Başakşehir'de inşa edilen Vadişehir Projesi basın toplantısındayız. Yanımızda Irmak Grup Yönetim Kurulu Başkanı Yüksel Akgül var. Merhabalar Yüksel Bey.
Merhaba Funda Hanım.
E, projeniz öncelikle hayırlı olsun. Bize biraz projenizden bahseder misiniz?
Öncelikle katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. E, projemiz Başakşehir'de birinci etap kısmında elli bin metrekare üzerinde iki yüz bin metrekarelik bir inşa alanında altı yüz elli konut farklı tiplerde altmış ticari üniteden oluşan bir proje. Projenin yüzde kırkını tamamen, pardon yüzde yetmiş beşini tamamen yeşile ayırdığımız bir proje. Projede farklı tiplerden bahsettik. Yüksek katlar ve konak tarzı diye tabir ettiğimiz, Osmanlı konak tarzı diye tabir ettiğimiz beş katlı dört artı bir iki yüz yirmi metre civarında, küçük dairelerimiz de iki artı birden başlayan yüz yirmi altı metrekare, yüz otuz beş metrekare, yüz altmış beş metrekare ve iki yüz on metrekare olan projedeki ev tiplerimiz var. Projede e, her zaman söylediğim bir şey var. Artık biz bazı şeyleri standardın içine koyduk. Yani şunu yaptık, bunu yaptık demek istemiyoruz. İnsanların rahat edeceği, yirmi dört saat yaşayabileceği, ailesiyle, çocuğuyla, sosyal donatı alanlarından faydalanabileceği, güvenle kapısını, camını açık uyuyabileceği bir e, proje tasarladık. Bunda da gelen taleplerden ve gelen eleştirilerden başarılı olduğumuzu düşünüyoruz inşallah. Projemizde sosyal olarak baktığımız zaman e, dört artı birlere ikişer adet kapalı otopark veriyoruz fiyatlarımızın içinde. Diğer daire sahiplerine birer adet kapalı otopark veriyoruz. Otoparklarından asansörleriyle katlarına, dairelerine çıkabiliyorlar, kolaylıkla ulaşabiliyorlar. Ayrıyeten de misafir araçlarımız için de yüzde yirmilik bir otopark ayırdık. Projede sosyal donatı alanlarını, havuzları, fitnessları, çocuk oyun alanlarını e, ve kreş diye adlandırdığımız annelerin rahat edebilecekleri, bir yere gittikleri zaman veya işlerini rahat yapabilecekleri sosyal alanlarda düşünerek planlama yaptık. yedi yirmi dört güvenli olan bir proje. Projede e, tasarladığımız, bunları gene diyorum çok ekstrem bir özellik olarak saymıyorum. Bu artık bizim yaptığımız projelerde klasikleşmiş bir hal aldı. Bizim müşterilerimiz bunu zaten biliyorlar. Diğer bir konuda yeşile vurgu yapmışken zaten bizim projemiz doğal arazisi yapısı itibariyle vadiden başlayan yirmi beş metre kare, yirmi beş metre yüksekliğinde bir kota sahip. Bu da hiçbir proje, yani bir öndeki arkadakini hiç kapatmayan bir konum sağlıyor.
Vadi projesinin adını almasından temel sebep de bu zaten.
Peki projede daire fiyatları kaç T L'den başlıyor?
Şimdi e, takdir edersiniz ki metrekareler, konumu, şerefiyesi, bloklar kendi içinde değişiyor ama kısaca özetlersek üç yüz elli bin liradan bir milyon liraya kadar giden bir çıkış fiyatlarımız var. Önümüzdeki günlerde inşallah bu fiyatları gelen talep, yoğun taleplerden de anlıyoruz ki prim yapacağını, sattığımız kişilerden de kişilerin de bu işten ciddi anlamda bir kazanç elde edeceğini düşünüyoruz. Yani iki bin sekiz yüz elli olarak planladığımız kısıtlı bir şekilde metrekare şerefiyesine göre fiyat aralığımız var. dört bine kadar şu anda gidiyor fiyatlarımız.
Şu an ön talep topluyorsunuz. Ee, topladığınız taleplerden biraz bahseder misiniz? Ne kadarlık bir talep topladınız?
Şu ana kadar çok kısa bir sürede sırf metro ve otobüs, sayılı metro ve otobüs duraklarına bir talep toplamak için ilanlar oluşturduk. Herhangi bir basın lansmanı yapmadan, herhangi bir kampanya yapmadan, sitemizi açmadan, televizyon ve gazete sizleri e, bilgilendirmeden gelen talep bizi oldukça mutlu etti. En son aldığım iki bin dört yüz küsür, iki bin beş yüz civarında bir ön taleple karşı karşıyayız. E, bu da bizi mutlu ediyor tabii ki. Önümüzdeki projelere de daha da bizi cesaretlendiriyor diye düşünüyorum.
Proje şu an peki hangi aşamada? Harfiyat çalışması başladı mı?
Projeyi cumartesi günü, yirmi sekiz Mart cumartesi günü e, satış ofisimizde ve örnek dairelerimizde bir e, temel atma töreni yaptık. Projemiz şu anda başlamış durumda. E, İnşallah iki bin on yedi ilk çeyreğinde de projemizi teslimlerine başlayacağız. Planlamamız bu.
Peki son olarak bundan sonraki projeniz nerede olacak? Yine Başakşehir'de mi?
Şu anda bizim Başakşehir'de e, iş ortağımız olan Vadişehir'deki konsorsiyum olarak bahsettiğimiz iş ortaklarımız zaten devam eden projeleri var. Ama projenin peşine de planladığımız Zeytinburnu'nda, Seyrantepe'de ve Başakşehir'de projelerimiz var. Önümüzdeki günlerde inşallah bunları da size paylaşacağız.
Peki verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum Yüksel.
Teşekkür ediyorum.